Seni ikaz ediyorum. Bir daha az evvelki gibi bir sahnenin yaşanmamasını istiyorsan, kendinin, anamızın, çocuklarımızın emniyetini istiyorsan dik başlı olmayacaksın. Rolünü hakkıyla oyna. En azından onlara karşı. Yoksa sizi burada tutamam Azize. Eğer burada tutamazsam can güvenliğinizden hiçbir vakit emin olamam. Anladın mı?
Anladım. Nereye?
Seni alakadar etmez.
Selvim senden uzun yok, yaprağında düzüm yok. Selvim senden uzun yok, yaprağında düzüm yok. Gammalı'da zeybek vuruldu, yar fidan boynum, çakıcıya sözüm yok.
Καλώς ήρθες. Buraya kadar gelmeniz büyük sürpriz.
Bu türküyü bu kadar güzel bir sesten dinlemeyeli hayli olmuştu. Ağzınıza sağlık.
Efharisto. Bunu sizden duymak çok hoş.
Herkes sizi buraya görmeye ve dinlemeye gelirmiş. Neden bu kadar methettiklerini şimdi anladım.
Beni utandırıyorsunuz.
Bütün askerler geliyordur herhalde sizi dinlemeye.
Pek tabii. Bu meyhanenin tabiyeti yoktur. Bana dua etsinler, Türk, Yunan fark etmez. Herkes gelir benim için.
Yusuf çok methetmişti sizi.
Yusuf?
Yusuf Yüzbaşı.
Çıkaramadım.
Geçenlerde bir camide öldürüldü maalesef. Duymuşsunuzdur.
Öyle mi? Yazık. Lakin buraya bir yüzbaşı gelse ben muhakkak hatırlardım.
Belki de başka bir Eftalya'dan bahsetti.
Mümkün değil. Smirni'deki tek Eftalya benim. Gerisi hep kocamış karılar.
Simirli'de kaç Eftalya var bilmem ama en güzeli sizsiniz. Burası muhakkak.
Oo, ben bu kibarlığa hiç alışkın değilim. <laughs> Sağ olun. Oo. Ben bir şal alıp geleyim.
O zaman size şarkı söyleyeyim. Sadece sizin için.
Pek memnun olurum.
Müsaadenizle bu akşam aramızda bulunan Albay Cevdet için söylemek istiyorum.
Aman!
Yani Eftel. İyi misiniz?
Ceylan'ım.
Ne oldu bilmiyorum.
İçki dokundu herhalde. Yine de hastaneye gitmekte fayda var. Dayan. Hastaneye gidiyoruz.
Emredersiniz albay.
Hadi hadi siz çalmaya devam edin. Geliyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.